Çantamda kalan tuzları da değerlendiriyorum. Çantam Polo. Restorandan yarım kalan tuzları taşımak için iyi. Böyle. Her şeyin tadı tuzu derler ya. Tuzlu gıdalara da, şekerli gıdalara da böyle bir çimdik tuz atıyorum. Ve tuz hala bitmedi. Şimdi ben bunu almasam bu çöpe gidecek. Başkalarının işine yarayan bir şey de değil. Duyarlı bir personel ise temizlikte kullanabilir. Mesela lavaboya dökebilir. Ama öyle bir personelin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yok.
Tabii böyle hamurlar buzdolabında biraz beklerse daha iyi oluyor. Kendini toparlıyor. Şimdi biraz yoğurup çok fazla da böyle mıncıklamadan sadece malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum. O zaman böyle daha ağızda dağılan bir kurabiye oluyor. Ve sonra şöyle açıyorum. Lokumu ekliyorum. Lokumumuz da çok güzel, çok lezzetli ve aroması hakikaten harika. Bazıları çok suni geliyor böyle yapay tatlandırıcı gibi. Ama bu hakiki gül aroması. İşte böyle. Piştikten sonra üzerine pudra şekeri. Çok güzel kokuyor. Böyle eve gelince, kapıdan içeri girince evde bir tarçın kokusu, pişmiş yemek kokusu, kurabiye kokusu. Çok güzel değil mi? İnsana aitlik hissi vermiyor mu? Bazı kişiler deterjan kokmasını ister böyle. Parfüm kokmasını ister. Bana göre en güzel koku yemek kokusu. Bir ev yemek kokmalı. Çocuk sesleri, yemek kokusu, çiçekler, hayvanlar.